Kendime hastalığı, parasızlığı, işsizliği yaşattığım için, yeniye geçmekten, değişimlerden korktuğum için, sonuçta yine yaşama güvenmediğim için kendimden özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla yaşamın akışına güvenmeyi ve sağlıklı olmayı, cesaret ve sevgiyle adım atmayı seçiyorum. Sınırlama ve kurallar içinde yaşadığım için, hayatı kontrol etmeye çalışarak inatçı olduğum için, yaratıcılığımı kullanmayı reddederek yaşadığım için, kendim olmayı reddettiğim için, şükürsüzlüğüm için, şefkat, sevgi, anlayış, hoşgörü paylaşma duygularını unuttuğum için, beklentiler içinde yaşayıp hiçbir beklentim yok diyerek kendime söylediğim tüm yalanlar için kendimden özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla kendimi olduğum gibi kabul ediyor, seviyor ve yaratıcılığımı, şefkatimi ve anlayışımı kendimden başlayarak bütünün hayrına özgürce kullanmayı seçiyorum. Kararsızlıklarım için, öfkem, kızgınlığım için tüm parçalarımdan özür dilerim. Bedenimin kıymetini bilmediğim, ruhumun istekleri doğrultusunda hareket etmediğim, içimden gelen sesi dinlemediğim, zihnimi olumsuz enerjiler içinde doldurup sonra da yaşamdan şikayet ettiğim için, ruhumun isteği doğrultusunda adım atmaktan korktuğum için, cesaretsizliğim için, zamanımın değerini bilmediğim, kendime yapmış olduğum tüm saygısızlıklar için, başkalarının beni üzmesine izin verdiğim, yaşam amacıma hizmet etmeyen oyunlar kurduğum her şey için kendimden, buna neden olan, bugüne kadar yok saydığım, kabul etmediğim tüm bu parçalarımdan çok özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla kendimi seviyor, değerli olduğumu biliyor ve yaşam amacıma uygun olarak sevgiyle adım atmayı seçiyorum. Gücümü kötüye kullandığım, kendimi üstün gördüğüm, başkalarını küçümsediğim, haksızlık yaptığım, kendimi değersizleştirdiğim için kendimden ve tüm parçalarımdan özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla sahip olduğum her şeye şükretmeyi, gücümün, sevgimin ve sağlığımın katlanarak artmasını seçiyorum.
Kendime vermiş olduğum sözleri tutmadığım için kendimden özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla kendime verdiğim sözleri tutuyor ve benden başlayarak bütüne fayda sağlayacak sonuçlarını hayatıma almayı seçiyorum. Hırslarıma yenik düşüp kibir ve gurur içinde davrandığım her an için, kendime olan güvensizliğim, inançsızlığım için kendimden özür dilerim. Gücümü başkalarına devrederek beni yönetmelerine izin verdiğim için, kendime yaşatmış olduğum tüm baskılar için, enerjimi düşürüp kendimi yaşamdan kopardığım için, kendimi yalnızlığa mahkum ettiğim için, korkularım beni yönetmesine izin verdiğim için, başkalarının kendisini kötü hissetmesine neden olduğum için, suçlayıcı konuşmalarım için kendimden özür dilerim. Şimdiden başlayarak her zaman farkındalıkla egomun sesini duyup, sevgiyle beni iyiye taşıyacak olan öz benliğimin sesiyle hareket etmeyi seçiyorum. Olumsuz yaşanan her olayın güzel şeyleri arzulayabilmem için yaşadığımı, o arzu duygusunu yaşanması için deneyimlendiğini, bunlara şükrettiğimde, minnettarlık içinde yaşadığımda sahip olduğum tüm güzelliklerin büyüdüğünü öğrendim. Farkında olduğumda, sınırlarımı kaldırdığımda, yaşanan olaydaki hizmeti ve sevgiyi görmeye niyet ettiğimde, her deneyimin insanı ne kadar büyüttüğünü, benden başlayarak bütünü ilerlettiğini öğrendim. Şimdiden başlayarak farkındalıkla her zaman iyi ve güzel olan şeyleri hayatıma davet ediyor, iyi ve kötü içinde olabilecek güzellikleri görmeyi, bunlardan dersler çıkararak kendim, ailem, sevdiklerim ve bütünün hayrına olacak şekilde davranmayı seçiyorum. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Tüm deneyimlerimle şifalanmayı niyet ediyorum. Amin.